Siz de izleyecek miyiz? Siz de yapın bu videoları. <laughs> Hayır mı seni? Siz de izleyin bizi tamam mı arkadaşlar? O zaman başlıyoruz. Hey. Ne oldu? Ne oldu Deniz kız? Neredesin? Buradayım. Buradayım. Aa, sen misin yoksa? Aa, benim. Aa, burada da var geliyor ses arkadaşlar kim evet, bağırıyor annem, ya? Bakın. Aa, buradan geliyor mu ses? Görüşürüz bebek. Aa deniz kızı. Nasıl yardım edeceğim sana bilemedim ki şimdi. Bu da bırak. Tut saçımı. Tut. Ay çok acıdı. Kim kime yardım ediyor ben anlamadım. İkimiz düştük yere. ben kaldım burada. Deniz kızı. Deniz. Aa! <gülüyor> <gülüyor> Ay! Ay acıdı. Sen kimsin? Zümrüt. Üstüme oturdun Zümrüt. Az dikkatli ol lütfen. Orası benim sen ya, aa, Görüyor musunuz? Şaka. Tut beni tut. O aşağıda oh. durmuş. Artık çıkalım canım. Yoruldum Ay, aşağıda. aşağıda hmm. Elimi tut. Uzattım elimi. Çek. Ay. Oy. Ay. Ay çok yorulmuşum. Burası senin evin mi? Evet. Aa, az önce Deniz kızı vardı. Sen kimsin? Sen kimsin? Deniz kızı uyuyor tellerinde çok tuhaf. Az önce deniz kızı vardı. Bu kız geldi bana yardım etti. Deniz kızı uyuyor. Uyuyor. Peki sen kimsin? Arkadaşı mısın? Evet. Merhaba Melin oldum. Ben de Rapunzel. Ben de Cinderella. Burası benim evim. Çok güzel bir şey. de var. Çok güzel. Firahlı. Bayıldım vallahi. Ferahladın mı? Ferahladım vallahi. Aa, aa yıkıldı. <laughs> Ay bir şeyler <laughs> dökülüyor. Kaçıyorum ben. Aa! Tamam, derin. Ay bebek oturayım senin yanına şöyle. Merhaba bebek. Sen komşu. Ay yine bağırıyor bu kız. Koşu. Gideyim de yanına bağır bağırmasın. Başım ağrıdı. Ay geldi yanıma vallahi. Ay, <laughs> ya? Bak burada at da var. At da oynasın bu bebişte. Ay bu çocuk da nereden çıktı? Yeni yeni bir şeyler geliyor Benim buraya. Kızı mı? mı senin? Ay çok tatlıymış. Adı ne bunun bakayım? Bence bu evleri biraz arkaya çekelim. Adı neymiş bu kızın bakayım? Ay çok tatlı. Hmm. Gel Nasıl senin. Serbest. kızıma bak. Abla mı? Tamam. tamam. Bakıyorum ben. Hiç merak etme, gözün arkada kalmasın. Hatta biz bu bebekle bakalım. Biz geldik bebek. <laughs> Leyla. Ne oldu Leyla? <laughs> bu çocuk da hiç durmuyor canım. <laughs> Aa, uyumuş bu çocuk. Ben yatırayım yerine. Şşşş. Uyudu, uyudu. Yatır yerine. Bunu yedirir. Komşu, bu benim bebeğim benim yanımda uyuyor. Öyle mi? <laughs> Vallahi yoruldum onu yuturken gerçekten. Ben de artık uzanmak istiyorum şöyle. Hadi iyi geceler komşum. Uyumayacağız. Ama çok yoruldum ya. Ben <laughs> sana Ay, ay çok uyumuşum ya. Ah, ah, deniz kızı. Hoş geldin. Neredeydin sen? A A A Kırın. Deniz kızı ben artık benim. evime gidiyorum. Tanıştığıma memnun oldum. Hmm. Bu da benim. Adı neydi A A senin ya? Deniz kızı. Yok yok senin senin. Kız senin. Sindirella. Ha Sindirella adını unutmuştum Pardon. Hadi görüşürüz. Deniz kızı görüşürüz. Bay bay. Ama buna buna ablam diyormuş bu. Abla mı diyormuş? Ablam. Tamam. Ablam hadi görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz ablam. Anlamadım yetişti vallahi ay. Abla, abla, abla. <laughs>